Sinem Kobal ve Kenan İmirzalıoğlu, bayram tatilini çocuklarıyla birlikte Çeşme'de geçiriyor. Ünlü çift, önceki gün bir plajda görüntülendi. Plajın restoranında arkadaşlarıyla buluşan Kobal ve İmirzalıoğlu, akşam saatlerinde denize girdi. Güzel çift, önce kıyıda yürüyüp sohbet etti. Sonra serin sulara kendilerini bırakan ünlü oyuncular, denizde romantik anlar yaşadı. Mutlu ve huzurlu görünen Kobal ve İmirzalıoğlu, çocuklarıyla birlikte tatillerinin keyfini çıkarıyor. Sinem Kobal, beyaz bir mayo giyerken, Kenan İmirzalıoğlu ise şort ve tişört kombinasyonuyla dikkat çekti. Her ikisi de güneşin tadını çıkarırken, çocuklarıyla oyunlar oynadı ve denizde keyifli bir zaman geçirdi. Çift denizde romantik anlarıyla objektiflere yakalandı. İkili, tatilin tadını çıkarırken, birbirleriyle samimi ve mutlu anlar yaşadı. Kenan İmirzalıoğlu ile Sinem Kobal'ı nasıl buldunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.